Güneş sitesi A bloktayız değerli arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi burası mekanik olan bir bölüm. Mekanik bölümdeki dirsekleri görüyorsunuz. Burada şunları okumanı ben bile zor hani şey yapıyorum. Burada okumak çok imkansız. Şurada yarın bir gün bir arıza olsa, bir dirseklerden birinde bir arıza olsa bunu yapmak imkansız gibi bir şey. Su saatlerini görüyorsunuz. Yine aynı şekilde. Bunların bir an önce düzeltilmesi gerekiyor ki herkese şuralar paslanmış zaten. Bakın şurada görüyorsunuz paslanmış e, durumdalar. Kaçak var çünkü. Yani binada komple kaçak var. Bir de şuradaki şu boya kısımlarına bakarsanız e, nem ve rütubetten dolayı yanılmıyorsam e, rütubet oluşmuş durumda. Bunların bir önce giderilmesi lazım. Çok acele yapıldığı için, e, kurumasını beklenmediği için.
Belki de şafta su kaçağı.
Evet, aşağıdaki mesela kontrol ettiğimizde şafta su kaçağının olduğunu göreceksiniz. E, bodrum katta e, ve oradaki sığınaklarda kullanılan kolektörlerin de bir daha uygun olmadığını göreceğiz.